Herkeste bir Red Spy mı var? Hadi hadi hadi.
Çantayı koruyun.
Çantayı korumamız gerekiyor.
Hey, biraz yardım etsen.
Tamam, ben hallederim. Kenara çekil çocuk. 1, 1, 1, 1.
Hadi hadi.
Geliyorum.
Hey, çanta hala burada.
<clears throat> Beyler. Görüyorum ki çanta hala güvende.
Hem de nasıl?
Aynen. Peki, içinizden hiç gelirken bir Red Spy öldüreniniz oldu mu? Hayır mı? O zaman hala bir sorunumuz var. Ve bıçağımız da var.
Hoho, büyük bir problem. Ben bunlardan bir sürü öldürdüm. Onlar arkadan bıçaklayan şerefsizlerden başka bir şey değil. Alınma lütfen.
Eğer onları öldürebildiysen seni temin ederim ki onlar benim gibi değiller ve hiçbiri, hiçbiri bu binaya sızmış olan spy gibi değillerdi.
Niye? Ona fan kulübü mü açtın?
Hayır. Olsa olsa annen açar.
Siktir.
Evet. Ve şimdi de bizi götten sikecek. Bak, o yüzden kulağını dört aç. Yoksa annenin başrolde olduğu porno bugünün en çok üzüleceğin ikinci şey olacak.
Oo, şunlara bak.
Verin onları bana.
Bu spy savunma hattımızı aşmış durumda. Takım arkadaşlarımıza neler yaptığını görüyorsunuz. Ve en kötüsü de içimizden herhangi biri olabilir. Belki de buradadır. Belki sensindir. Belki de ben. Hatta ve hatta...
Wow wow wow!
Ne var lan, çok belliydi. Red Spy o işte. İzle şimdi. Her an kırmızıya döner. Her an. Bak kırmızı. Oh, hayır, kanmış o.
Hala bir sorunumuz var.
Büyük bir sorun var. Pekala, Spy'ı kim aramak ister?
Tam arkandayım. Ah, benim küçük papatya.